Merhaba arkadaşlar. 21. videoyla devam ediyoruz. Denemek ister misin? Denemek ister misin? Waş tebghi tjarrab? Waş tebghi tjarrab? Waş tebghi Çatalı kullanıyor musun? Çatalı kullanıyor musun? Waş <laughs> tekhdem بالفورشيت واش كتخدم بالفورشيت Game your nose. Game ما غناكلوش. ما غناكلوش. أجيك ما دنا. مادن ما ما جاكش الجوع. ما جاكش Restoran hangi sokakta? Restoran hangi sokakta? Fina zanka ja ilmatan. Fina zanka ja ilmatan. Adama sor. Adama sor. Kadına sor. Kadına sor. Suul rajin. Suul rajin. Suul Numara, suul, numara. Ayşe onları gördü. Ayşe onları gördü. Ayşe şefit ol. Ayşe şefto. Ayşe binanın içine yürüdü. Ayşe binanın içine yürüdü. Ayşe şet elhadik. Lema. Ayşe şat hadi Lema. Esma Feyzadan daha güzel. Esma Feyzadan daha güzel. Esma süwina ela Feyza. Esma süwina ela Feyza. Esma'nın arabası güzel. Esma'nın arabası güzel. Tomobil diye Esma Zuvina. Tomobil Esma Zuvina. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.